Tarafından bir taraftan da çok insani bir mesele. Bunun üzerinde durmadan edemeyeceğim. Takip ettiğimiz bir konu. IŞİD'e karşı PYD'nin güçleri içinde buradan kalkıp gidip mücadele veren kişiler var. Şimdi hükümetin, iktidarın, Erdoğan'ın da her açıklamasında böyle artık IŞİD'le de beraber sayıyor ismini PYD'nin falan. Yerleştirdiği bir konum var PYD'yi. Bir şekilde bir düşman olarak görüyor Ruşen'in söylediği gibi. Yani siz bu konuda daha farklı bakıyor musunuz aslında? Belki biraz ona da değinebileceğiniz bir soru olur. Orada hayatını kaybeden, bir mayına basarak ölen Aziz Güler var. 21 Eylül'de öldü. Ailesi hala Türkiye'ye
Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı.
Evet.
Evet.
getirmeye çalışıyor. Fakat hangi kanunda yeri vardır bilmiyoruz. Aziz Güler'in cenazesinin Türkiye'ye girmesine Türkiye Cumhuriyeti Devleti izin vermiyor.
İzin verilmiyor. Bizim milletvekillerimiz,
Aziz Güler sizle gelip görüşmüş bir kişi aynı zamanda.
evet.
Bilmiyorum hatırlar mısınız ama.
Siz grup başkan vekiliyken
Evet.
Bizim milletvekillerimiz çok araya girdiler.
öğrenci heyeti.
Cenazenin Türkiye'ye gelmesi için İçişleri Bakanı'na, diğer bakanlara defalarca ricada bulundular. Yani bu insani bir tarafı da yoktur bunun. Yani mutlaka ailesine teslim edilmesi gerekir diye. Fakat maalesef hükümet izin vermedi. Vermiyor yani.
Ve bu tek örnek değil maalesef.
Ama dayandığı gerekçe nedir? Onu bilmiyorum. Milletvekili arkadaşlarımız söylüyorlar zaten. Yani bu kişi hayatını kaybetmiş. Dolayısıyla Türkiye'ye gelmesi lazım. Türkiye'de ailesine teslim edilmesi lazım. Türkiye'de kendi ülkesine de defnedilmesi lazım. Bunu istiyor. Aile de bunu istiyor.
Ve babası da orada bekliyor alabilmeyi hala
Evet,
21 Eylül'den bu yana.
oğlunu. Annesi de burada bekliyor.
fakat maalesef izin verilmiyor. Tabii bir dram.
Bu konuda siz de yani parti olarak milletvekilleri temasta, girişimlerde bulunuyor ama partinin genel başkanı olarak da çok sembolik olarak da görebileceğimiz daha birçok şeyi anlatan bu problemle ilgili bir şey yapmayı ya da söylemeyi ek olarak öngörüyor.
Yani yeri ortamı olursa söyleriz tabii. Yani bu sonuçta bizim vatandaşımız hayatını kaybetmiş. Yani burada ailesine teslim edilmesi lazım. Ailesini de defnetmesi lazım. Yani bu insani bir şey aslında. Eğer dini açıdan bakıyorlarsa aynı zamanda dinin gereği olarak da gelmesi, ailesine teslim edilmesi lazım. Yani bir kişinin kendi topraklarından, kendi köklerinden koparılması doğru değil. Ahlaki olarak da baktığınız zaman.